Dikkat! Bu kelime nasıl okunuyor? Cousin. Cousin. Peki bu kelime? Otel anlamına geliyor. Hotel. Hotel. Peki bu? Police. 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 Peki dakika anlamına gelen bu kelime? Minute. Minute. Peki çikolata? Chocolate. Chocolate. Bu kelime meyve. Fruit. Fruit. Favori anlamına gelen bu kelime? Favorite. My favorite diyoruz ya. Favorite. Okyanus. Ocean. Ocean. Son olarak komşu. Neighbor. Neighbor.